Victoria Şelalesi, doğanın en etkileyici harikalarından biridir. Göz alıcı büyüklüğü ve sesiyle ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor. Bu dev şelale, saniyede 1088 metreküp su akıtarak dünyanın en büyük şelaleleri arasında yer alıyor. Victoria Şelalesi, Zambezi Nehri'nin üzerinde yer alıyor. Bu nehir, bölgedeki yaşamın kaynağıdır. Her yıl, binlerce turist buraya gelerek bu muazzam güzelliği keşfediyor. Duygularını paylaşmak için heyecanla burada. Burası, birçok farklı bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapıyor. Doğa burada adeta yaşam buluyor. Gün batımında, şelale ve çevresi büyüleyici bir manzaraya bürünüyor. Renkler, ruhu dinlendiriyor. Şelalenin etrafında oluşan sis, büyülü bir atmosfer yaratıyor. Güneş ışığında oluşan gökkuşakları, bu manzarayı daha da özel kılıyor. Yerel halk, bu bölgenin zengin kültürünü koruyor. Doğayla iç içe bir yaşam sürüyorlar. Macera arayanlar için, Victoria Şelalesi heyecan verici aktiviteler sunuyor. Bungee jumping ve beyaz su rafting gibi. Victoria Şelalesi, doğanın gücünü ve güzelliğini sergileyen bir harika. Herkesin görmesi gereken bir yer.